Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sıddık Sarıçavuş. Sarı kabadayıyla falan alakam yok. <clears throat> Sanatçıyım. Daha çok konuşmalı program yapıyorum. Şakalı. Ondan sonra televizyonda çıkıyordum. Sonra bizim kanal kapandı. Bayağı tevkif kötü şeyler yaşadık yani. Neyse, benim bir alakam yok abi. Tanımam etmem. Bana para veriyorlar. Yani üç beş kuruş ver, ben sana da gelirim. Öyle bir insanım. Ne yapacaksın abi? Ekmek parası. Karnım aç. Ne yiyeyim? Öyle o yüzden gittik. Yoksa benim ideolojik yönüyle kimsenin alakam yok. Kendim sağcıyım. Hak var. Birazcık da şeyim yani. Değişik bir insanım. Neyse, ne diyorduk? Ee, ne diyorduk lan? He, ben buradan koronaya seslenmek istiyorum. Bak şimdi sevgili korona kardeş. Duyduğuma göre sen aslında yaşamıyormuşsun. Yani sen aslında yoksun. Vallahi yok arası bir şey gelip bizi öldürüyor. Ne kadar kötü bir şey. Sana yapsalar eminim sen de çok üzülürsün. O yüzden bunu şey yapalım. Ekonomi kötü. Ondan sonra dışarı çıkamıyor. Mangalı yapacağız. O yüzden yapma. Yani yapıyorsun da burada yap. Çin'deyken iyi. Buraya git. Geri dön. Gelme. Gelme.
Çok affedersiniz, böyle olur mu? Merhabalar arkadaşlar, ben Cafer Çiçek. En sevdiğim şeyleri anlatacağım. Patates kızartması, köfte, tavuk, veganım ben, vegan oldum.
Cafer, elimdeki saate dikkatlice bakmanı istiyorum. Saat sallandıkça göz kapakların ağırlaşıyor. Şimdi ondan geriye doğru sayacağım. Her saydığım sayıda göz kapakların biraz daha yorgunleşecek. Kapanacak yani gözün. Uyuyacaksın. Dört, iki, sıfır. Cafer, senden bir suç işlemeni rica ediyorum. Toplumu kutuplaştıracaksın. Provocation edeceksin. Meşaleleri alacaklar, konakları yakacaklar.
Ne kadar kötü bir insansınız amca.
Öyle deme çocuğum, ben böyle biri değil.
Kötüsün amca işte.
Sonradan oldum çocuğum.
Hmm.
İnsan kötü doğar mı hiç?
Hmm.
Ya, ya, ladesim lades olsun mu? Aklımda.
Merhaba sevgili arkadaşlar.
Merhaba. Ben gülmüyorum. Böyle sonsuza kadar devam edecek miyiz?
Merhaba arkadaşlar. Ben psikiyatrist Alfonso Nicaragua. Yabancı değilim. İsmim yabancı. Eğitimimi sırasıyla İstanbul Nişantaşı Üniversitesi'nde, Amerika Ariel Ortega Üniversitesi'nde ve Sivas'ta yaptım. Edindiğim en büyük tecrübe rektör olmak oldu. Nobel istiyordum fakat vermediler. Alanları da görüyoruz. Şimdi korona için ben de bir aşı yaptım. Açıkçası denedim. Kendi üzerimde denedim. Biraz kafa gidiyor ama işe de yarıyor. Öksürüğü alıyor.
Öksürüğü alıyor.
Biraz da başka bir şey veriyor. <laughs> Onu da söylemeyeyim, artık deneyen görsün. Ben şimdi kargoluyorum isteyene. Sonra da Skype'tan falan konuşuruz artık.
Konuşuruz artık.
Ayfer geldi yine.
Ayfer geldi yine.
Bazen umutsuzluğa düşüyorum. Geleceğin neler getireceğinden emin olmadığımdan. Bazen de mutlu oluyorum. Sebepsiz şiir yazıyorum. Söyleyeyim bir tane. Deli deli konuşuyorum. Sağa sola kaçışıyorum. Gözlerimi açıp açıp olaylara apışıyorum. Biraz daha apışıyorum. <laughs> Anlıyorum seni. Ne yapsak bunu yatıralım mı? Bir bakacağız senin kan değerlerine. Güneşe çıkıyor musun sen? D vitamini var mı bunun? Alo, iyi günler. Profesör Doktor Yahya Kaleli ile görüşecektim. Yok canım, burada başkası var. Kim var abi? Turgut Siralı var. Yok. Umbasar var. Yok. Celal Sayın var. O kim abi? Ortopedist. Yok. Sabri Taşkın, Cahit Bozbey, Cafer Tırık, Nemrut Korban. O kim abi? Peygamber. Aa, ama şey değil ya. Sahte sahte. Gerçekte. O gerçek olsunca ben inanırım.
Hoca bu dediğinden hoşlanacak mı senin? Kulağına gitmesin. Kulağına gitmesin.
Bütün bunlardan sonra düşünüyor. Neden acaba? Şimdi birkaç tavsiye vereceğim. Bak, aklına geleni yapıyorsun, yapmayacaksın. Böyle şeyler koymayacaksın. Doğaçlama. Artık doğaçlamayacaksın. Onun yerine metin. Hamlet. Hamlet yapacaksın. O ne Marcellus? Bilmiyorum efendim. Böyle mesela. Böyle tiyatro böyle oyun. Başka türlü tiyatro oyun. O zaman başka bir şey olur. Tiyatro olmaz. Ne olur? Bilmiyorum. Tiyatro ciddi bir şey. Bak şunu unutma. Bir. Beyin cerrahisi. İki. Uçak pilotluğu. Başka şeyin pilotluğu oluyor çünkü. Neyse. Üç. Üç değil. Tiyatro. Ya şimdi bugün kalksan tiyatro okuluna gitsen çok değil on beş yirmi sene sonra bir bakmışsın hiç kimse tanıdık yok. Bu olur. Olmaz değil olur. Çok değil. üç beş kişi bir ülkeden. Çok değil. Heh. Şefik abi ne oldu sana? Havale geçiyorum hayatım. Koş koş ambulans çağır. Abi karantina var, gelmezler ki. Abi bizim sosyal mesafemiz falan kaçtı. Şefik abi senin yüzünden ya. Gidin canım siz kurtarın. <laughs> Artık normal hayatın içine de girdi. Tıpkı cinayetle yaşamamız, savaşla yaşamamız gibi. Daha az ikiyüzlü olduk. <laughs> Hepimiz öleceğiz. Merhaba. Ve benim karantinada en yapmayı sevdiğim şey televizyon izlemek. Reklamları seviyorum. Ondan sonra çizgi dizilerde oyuncu olmak istiyorum. Bir saniye baştan alalım. Çizgi dizilerde oyuncu mu olmak istiyorsun? Bu çocuk manyak ya. Manyak mısın sen oğlum ya? Değilim. Sen başka bir çocuksun yani. Evet. Sen ne yapmak istiyorsun? Sen benim ilgimi çektin bak. Ben karakter oyuncusu olacağım. Olursun. Çok doğru yere geldin. Ben seni çalıştıracağım. Oyuncu koçun olacağım senin. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Böyle yap. Olmaz. <laughs> Merhabalar. Sen kimsin abi? Ben Sıtkı. Hangi Sıtkı? Sıyrılmış. <laughs> Pardon. Mezgit Bey değil mi? Yaptıklarınızı rahatsız olarak izliyorum. Kınıyorum. Gerekli mercilere de başvurumu yaptım. Ayrıca bin üç yüz tane de troll tuttum. Ananızı belleyeceğiz. <laughs> Aşk olsun ya. Az koyununu kuş koysun. Konsun canım. Hocam kuş koyar mı konar mı? Dinozor. Dinozor mu? Mimoza. Mine Urgan. William Shakespeare. Demir Adam. Silver Surfer.
Ben Cahit Kıllı, roman yazarı, acayip yazar, da yazar. Yakışıklı okulda kaptandım. Hem futbol hem basket hem voleybol, bilgisayar oyunlarından çok iyiyimdir. Ondan sonra bak kişisel gelişim uzmanlık alanı. Onlara da vadimci kalemiyeti.
Senin küçüklüğünde bayağı bir travma var herhalde. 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 Beni de bozdu bu çocuk. Merhabalar. Şimdi Osman Bey, bu çocuğun bazı sorunları var. Aileden kaynaklanıyor, sizden. Ha. A'sı U'su yok. Bu çocuğu sanata yönlendirin. Me. A'sı U'su yok. Hmm. Sanat sever misiniz? Öyle şeyler söylemeyin. Sanat sever misiniz? Bak Osmancığım, bu çocuk böyle olursa deli olur. Deli olursa ne sana faydası dokanır, ne topluma dokanır, dünyaya dokanır. Faydasızları da biz faydalanmıyoruz. Yani dünya olarak faydacıyız biliyorsun. Faydasızlık kötüdür. Üretimin dışına atarız, evrimden siktir ederiz. Seleksiyondan falan da sileriz.